Kilis yedi Aralık Üniversitesi, Muallim Rifat Eğitim Fakültesi, Türkçe Öğretmenliği üçüncü Sınıf, Topluma Hizmet Uygulamaları dersi kapsamında görme engelli vatandaşlarımız ve özellikle öğrencilerimiz için yüz temel eserden biri olan Mevlana Celaleddin Rumi'nin Mesnevisinden Seçmeler kitabından Aslan ile Akıllı Tavşan hikayesini seslendireceğim. Keyifli dinlemeler dilerim. Sizler için umarım faydalı olur. Aslan ile Akıllı Tavşan. Bir zamanlar güzel bir vadi vardı. Bu vadide yaşayan hayvanlar ormandaki aslan yüzünden korku içindeydiler. Çünkü pusuya yatan aslan ikide bir de onlardan birini tuzağa düşürüp kopuyor ve yiyordu. Bu nedenle yaşamları onlara zehir olmuştu. Bu durumdan bıkan hayvanlar bir önlem almayı düşündüler. Aslanın yanına gidip ne yemek istiyorsan bize söyle, biz sana getirelim, seni doyuralım. Bundan sonra avlanmaya çıkma, pusuya yatıp bizleri ürkütme, yaşadığımızı yaşayacağımızı bize zehir etme dediler. Aslan, umarım bana oyun oynamıyorsunuzdur. Çünkü ben şimdiye kadar etrafımdakilerden çok çektim, hep başkalarının oyununa geldim. İnsanların bana kurdukları tuzaklardan çekmediğim kalmadı. Yılanlar ve akrepler tarafından çok sokuldum. İçimdeki pusuya yatmış nefis ise tuzak kurmak ve kin gütmekte insanlardan da beter, diye cevap verdi. Tüm hayvanlar hep bir ağızdan, ey her şeyden haberdar olan büyük bilge, çekingenliği bırak. Çünkü çekingenlik adamın başına gelecekleri engelleyemez, kaderi değiştiremez. Çekinmek ve sakınmak sıkıntılara gebedir. Sen Allah'ın hükmüne güven, kaderine razı gel. Çünkü kadere razı gelmek, tevekkül etmek en iyisi dediler. Aslan, evet doğru söylüyorsunuz. Kadere razı gelmek, tevekkül etmek en iyisi ama tevekkül etmeden önce gerekli önlemleri almak da Hazreti Peygamber'in sünneti ve öğüdü. Hazreti Peygamber bir yere bırakmadan önce devenin bir ayağını bağla, önlemini al diye buyurdu. Çalışıp kazanan Allah'ın sevgili kuludur sözüyle de Hazreti Peygamber'in ne kastettiğine bir dikkat etmek gerekir. Kaderine rıza göstermezden önce önlem almayı unutmamalıdır, dedi hayvanlara. Hayvanlar, çalışıp kazanmak insanlardaki inanç ve itikat zayıflığından ileri gelmektedir. Onların gırtlaklarından geçirdikleri lokmalar, yalan dolanla elde edilen lokmalardır. Kadere bağlanıp sabretmekten daha güzel bir kazanç yoktur. Kendini kadere teslim etmekten daha güzel ne olabilir? Gökten yağmur yağdıran Allah, rahmeti ve bağışlayıcılığı ile rızkını da verir insana, dediler. Aslan cevap verdi. Evet, doğru ama bütün kulların Rabbi olan Allah önümüze bir merdiven koymuştur.
Dama kadar ulaşmak için basamakları teker teker çıkmak gerekir. Çabalamadan, uğraşmadan her şeyi kadere bağlamak, boş vermek yersiz bir avuntudur. Ayağın varken nasıl olur da ayağını kullanmaz, kendini topal edersin. Elin varken pençelerini nasıl gizler, elsiz kolsuz gibi davranırsın. Efendisi köleye bel ile küreği verince bir şey demese dahi köle efendisinin ne demek istediğini anlar. Küreye benzeyen el Allah tarafından bize bir işarettir. Çalışmamız için verilen bir mesajdır. Bundan ibret alın. Eğer sabredecekseniz çalışırken, iş yaparken sabredin. Önce ekininizi ekin, sonra işleri Allah'a havale edin. Hayvanların hepsi yüksek sesle aslana, sebep tohumlarını eken, önlem almaya çalışan o açgözlüler var ya. O açgözlüler arasında kadın ve erkek yüz binlercesi neden bir kazanç elde edemediler? Yoksulluk çektiler öyleyse. Dünya kuruldu kurulalı yüz binlerce insan binlerce yıl boyunca aç ejderhalar gibi ağızlarını açtı. Hepsi akıllıydı, bilgiliydi. Öyle hilelere başvurdular ki dağları bile hileleriyle yerinden oynattılar. Fakat ezelde kendileri için uygun görülen, belirlenen kısmetleri dışında ne bir av yakalayabildiler ne de bir eylem gerçekleştirebildiler. Aldıkları önlemler işe yaramadı, çalışmaları boşa çıktı. Sadece Allah'ın emri ve takdiri neyse o oldu. Bu nedenle çalışmayı anlamsız bir sözcük olarak kabul et. Çalışmak boş kuruntulardan başka bir şey değildir dediler. Aslan, tamam ama siz bir de peygamberlerin, müminlerin çalışmalarına bakın hele. Onlar türlü türlü sıkıntılar çektiler, zorluklara katlandılar ama yılmadılar. Allah da onların bu çabalarını boşa çıkarmadı, dedi. Aslanın bu çeşit mantıklı sözleri her şeyi kadere bırakma taraftarı olan diğer hayvanları ikna etti. Tilki, ceylan, tavşan ve çakal kaderciliği ve dedikoduculuğu bir kenara bıraktı. Bu alışverişte zarar görmemek için kükreyen aslanla anlaşma yaptılar. Sırası gelen aslanın lokması olacak olan hayvan uğraştırmadan aslanın yanına gidecek, böylelikle aslan da başka av peşinde koşmak zorunda kalmayacaktı. Her gün kura kime çıkıyorsa aslanın yanına pars gibi çekinmeden cesurca koşuyordu. Gel zaman, git zaman, bir gün sıra tavşana geldi. Tavşan, bu zulüm daha ne zamana kadar sürecek diye bağırdı. Öteki hayvanlar, ne zamandır sözümüzde durduk. Hepimiz sırayla canımızı feda ediyoruz. Ey inatçı tavşan, adımızı kötüye çıkarma. Hadi çabuk yürü git de aslan incinmesin sakın dediler. Tavşan, arkadaşlar bana biraz süre tanıyın. Yapacağım oyunla bu beladan siz de ben de kurtuluruz. Öyle bir oyun yapacağım ki ona hem canımız kurtulacak hem de çocuklarımızı babasız bırakmayacağız.
Öteki hayvanlar, sen onu bunu bırak, bizi dinle, tavşansan tavşanlığını bil. Ne biçim laf bu? Senden daha iyi, daha güçlü olanlar bile bu tür bir düşünceyi akıllarından geçirmediler. Ya senin burnun büyüdü ya da başımıza gelecek bir bela var. Hiç yakışıyor mu senin gibi bir zavallıya böyle laflar? Tavşan, arkadaşlar bunları bana Allah ilham etti de zayıf ve çelimsiz biri olan ben bir çıkar yol bulabildim. Öteki hayvanlar, ey çevikliğiyle ünlü tavşan, aklından neler geçtiğini anlat bir hele. Kendi enine boyuna bak, bakmadan bir aslanla mücadeleye girdiğine göre ne çözüm buldun anlat da biz de bilelim. Tavşan, her sır ha deyince söylenmez orta yerde. Bazen zarını çift için atarsın tek gelir, bazen tek için atarsın çift gelir. Bir sırrı başkasına söyledin mi bil ki o her yana yayılır, artık bir sır olmaktan çıkar. Tavşan aslanın yanına gitmeden önce epey oyalandı. Sonra o yırtıcı aslanın yanına doğru yola çıktı. Tavşan geç kaldı diye aslan küplere biniyor, pençelerini toprağa geçiriyor, kükrüyordu. Demedim mi ben bu alçaklar sözlerinde durmaz, oyun ederler diye? Onların hep birazdan bağırarak söz vermelerine kandım. Daha ne kadar şu feleğin oyununa geleceğim? Aslan öfkeden köpürmüş bir halde düşmanımın kulağıma fısıldadığı aldatıcı sözler beni kandırdı, gözümü kör etti. Kadere boyun eğilmesi gerektiğini söyleyen şu hayvanların oyununa geldim. Zincire vuruldum. Sahte kılıçlarıyla vücudum yaralandı, diyordu kendi kendine. Tavşan, aslanın yanına gitmekte oyalanıp geç kalmıştı ama bu arada ne gibi hileler yapacağını da düşünmüştü. Aslan öfkeden kudurmuş köpürürken tavşanın uzaktan gelmekte olduğunu gördü. Tavşan korkusuzca küstah bir havayla koşuyordu. Öyleyse öfkeyle kaşlarını çatmış, suratını asmış yaklaşıyordu. Süklüm püklüm gelmek suçluluk göstergesiydi. Şüphe çekerdi. Cesur görünerek şüpheleri üzerinden atacaktı. Tavşan iyice yaklaşınca aslan kızgınlıkla kükredi. Behey utanmaz. Öküzleri paramparça eden benim. Erkek fillerin kulaklarını büken ben. Senin gibi ufacık bir tavşan kim oluyor ki emrimi hafife alıyor? Tavşan, aman efendim çok özür dilerim. Bir mazeretim var. Efendimiz bağışlarsa arz etmek isterim. Aslan, ey ahmakların ahmağı, ne mazeretin var? Padişahların huzuruna böyle geç gelinir mi hiç? Ahmakların özrü kabahatlerinden büyük olur. Cahilin özrü ise zehir gibidir. Bilgiyi öldürür. Ey tavşan, senin mazeretin sadece bir bahane. Ben tavşan mıyım ki senin sözünü dinleyeyim? Tavşan, efendim, benim gibi bir hiçi adam yerine koy. Zulme uğramış birinin mazeretine kulak ver. Bulunduğun makamın hakkı için benim gibi yolunu şaşırmış birini huzurundan kovma. Bütün ırmaklara su sağlayan deniz dahi sıradan bir saman çöpünü başının üstünde taşır. Yaptığı bu iyilikten dolayı denizin bir şeyi eksilmez. İyiliğiyle ne suyu artar ne de azalır.
Aslan, ben gerektiği yerde iyilik yaparım. Herkese layık olduğu şekilde davranırım. Tavşan, iyiliğine layık değilsem de dinle bir kere beni. Zaten ben ejderhanın ağzına başımı sokmuş, her şeyi göze almışım, dedi. Aslan izin verince de tavşan anlatmaya başladı. Kuşluk vakti bir arkadaşımla birlikte padişahımızın yanına gelmek için yola çıkmıştık. Arkadaşlarım sana gelmek için benim yanıma başka bir tavşanı da katmışlardı. Sana gelirken yolumuza bir aslan çıktı. Hem arkadaşımın hem de benim canıma kastetti. Biz büyük padişahın kuluyuz, o yüce dergahta hizmet eden iki değersiz hizmetkarız dedim ona. O aslan, büyük padişah da kim oluyormuş? Benim yanımda her ipe sapa gelmezin adını anıp da beni kızdırma, edepsizlik etme. Yanımdan uzaklaşmaya kalkarsanız hem sizi hem de padişahınızı paramparça ederim dedi bize. Bunun üzerine ona, öyleyse izin ver, bir kez daha padişahımın yüzünü göreyim, senden haber götüreyim dedim. O da, yol arkadaşını yanıma rehin bırak. Çünkü sen benim kurbanımsın, geri dönmelisin dedi. Yalvardık, yakardık, kâr etmedi. Arkadaşımı rehin alıp beni serbest bıraktı. Arkadaşım benim üç mislim gibiydi. Benden daha büyük, iri ve semizdi. Padişahım, artık o aslan yüzünden gelip gittiğimiz yol kapandı, güvenimiz sarsıldı. Yemekten umudunu kes bundan sonra. Sana doğru söylüyorum ama gerçek acıdır. Durum böyle işte. Yiyeceklerinin önceki gibi sana gelmesini istiyorsan yolu temizle. Gel de o korkusuz aslanı ortadan kaldır. Aslan, hadi bakalım. Doğruyu söylüyorsan düş önüme. Neredeymiş şu korkusuz aslan görelim. Onun gibi yüz tanesinin hakkından gelirim ben. Yalan söylüyorsan da cezasını sen çekersin. Tavşan aslanı tuzağa düşürmek için bir kılavuz gibi yola koyuldu. Derin bir kuyuyu gözüne kestirmiş, aslanı öldürmek için tuzak hazırlamıştı. Önde saman altından su yürüten tavşan, arkada durumdan habersiz aslan beraberce kuyuya doğru yaklaşıyorlardı. Su bir saman çöpünü sürükler götürür, bu normaldir. Ancak bir saman çöpü dağa götürürse bu şaşılacak bir şeydir. Ama şaşılacak şey gerçekleşmiş, tavşan aslanı oyuna getirmiş, sanki boynuna bir kemen takmış gibi götürüyordu. Aslan kuyuya yaklaştıkça tavşanın geride kalıp ayak sürüdüğünü gördü. Niçin ayakların geri geri gidiyor? Geride kalma, öne düş dedi. Tavşan, bende el ayak mı kaldı? Korkudan tir tir titriyorum. Yüreğim hop hop ediyor. Yüzümün rengini görmüyor musun? Betim benzim atmış, sapsarı kesilmiş. İçimde ne fırtınalar koptuğu yüzümden anlaşılıyor. Aslan, bırak bahaneleri uydurmayı, asıl sebebi söyle de bileyim. Tavşan, o aslan şu kuyunun dibinde yaşıyor. Bu kale gibi yerde güvende, her türlü afetten korunuyor. Aslan, yaklaş sen yaklaş, ben bir darbemle onu mahvederim. Sen bak bakalım o aslan kuyuda mı? Tavşan, ben korkudan yanıp kül olmuşum, yaklaşamam. Ama sen beni sırtına alırsan o zaman iş değişir. Ey iyiliklerin kaynağı, eğer yanımda sen olursan o zaman gözlerimi açar, kuyunun içine bakabilirim.
Aslan onu sırtına alınca tavşan aslanla birlikte kuyunun başına geldi. Kuyunun içine baktıklarında kuyudaki suya yansıyan akislerini gördüler. Suda bir aslanla bir tavşan duruyordu. Aslan suda düşmanını görünce tavşanı sırtından atıp kuyuya atladı. Böylece başka hayvanları düşürmek için kazdığı kuyuya kendi düşmüş oldu. Yaptığı zulümler dönüp dolaşıp kendi başına gelmişti. Kim zulüm yaparsa yaptığı zulüm fazlalığı oranında düşeceği kuyu da o kadar korkunç olur. Kötülük yapan kötülük bulur. Adaletin bir gereğidir bu. Tavşan kurtulduğu için çok sevindi ve mutluluk içinde koşa koşa ovadaki hayvanların yanına gitti. Aslanı kuyunun dibinde inleye inleye öldüğünü görmüştü ya, artık keyfine diyecek yoktu. Hopluyor, zıplıyor, yerinde duramıyordu. Durumu öğrenen tüm hayvanlar sevinç, neşe ve coşkuyla toplandılar. Tavşanın çevresinde mumun etrafında toplanan pervaneler gibi halka oluşturdular. Onun önünde yerlere kapanarak teşekkür ediyorlardı. Dediler ki, sen Allah tarafından gönderilen bir melek misin yoksa peri mi? Yok yok, sen erkek aslanların Azrail'isin muhakkak. Her neysen canımız sana kurban olsun. Alt ettin ya onu, elin, elin kolun dert görmesin. Bir kez daha anlat onu nasıl oyuna getirdin. O zalimi nasıl sürüm sürüm süründürdün. Bir kez daha anlat da hikayen dertlerimize derman, yaralarımıza merhem olsun, huzur bulalım. O zalim yüzünden canımız çok yandı. Ruhumuzda onulmaz yaralar açıldı. Anlat bir kez daha tüm olanları. Tavşan, arkadaşlar Allah yardım etti. Yoksa şu koskoca dünyada bir tavşan kim oluyor ki böyle bir işi başarsın? Bana güç verdi, gönlümü aydınlattı. Gönlümdeki aydınlık sayesinde elim kolum kuvvetlendi diye cevap verdi. Ey ulular! Biz dışarıdaki düşmanı öldürdük ama içimizde ondan beter bir düşman daha var. Akıl ve bilinç onu öldüremez. İçerideki aslan tavşanın dişine göre de değil. İçimizdeki bu düşman bizim nefsimizdir. Nefis ise içinden ateşler püsküren cehennem gibidir. Denizler dolusu su getirsen onu söndürmek mümkün değildir. Bu yüzden savaşta düşman saflarını parçalayan aslanı öldürmek kolaydır. Asıl cesaret kendi nefsini öldürebilmektedir.